Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi, şimdi şey yüz kupa olana kadar bu video konuşmayacağım. Sadece bitişte ve gördüğünüz gibi başta konuşacağım arkadaşlar. Konuşmayacağım. Bir de gülmeyeceğim de. Böyle yataklara vurmayacağım da sinirlenince, yani yüz, yüz kupa olana kadar konuşmayacağız. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. yüz kupa üç iki bir deyince, tıp deyince bir daha video bitene kadar konuşmak yok. üç, iki, bir, tıp.
Need more energy drink. Energy levels critical. Go, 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 go! Did someone hit me? Energy levels critical. Go, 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 go! Who did that? Energy levels critical. Go, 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 go!
Let's go. Come on. Zip, zip. No time. Gotta move. Need more energy drink. Energy levels critical. No time. Gotta move. Did someone hit me? Crashing! Crashing! No time. Gotta move. Go, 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 go!
Did someone hit me? Let's go, come on, zip zip. Let's go, come on, zip zip. Who did that? Crashing, crashing. Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar burada video bitmiştir. on, on dakika süremiz vardı. O da geçti. Öldür beni. Ha. Arkadaşlar on dakika süremiz vardı. O da geçti. Ee, kısaltacağım. Böyle çok zor oldu. Yani kısaltacağım derken videoyu değil. Yani videonun uzun sürmesini istiyorum. Para için değil. Yani şey için. Arkadaşlar sizin mutlu olmanız için. Bakın. Hani, hani video atamadım üç beş gün. Abi delirdim. Eğer eğer kapanırsa yaz. Bir de Yasin'in emekleri boşuna gidecekti. Siz mutlu olmayacaktınız. Kan. Arkadaşlar bir de bu para ile la. Yani bu adam hile yapmış demeyin. Adı üstünde para. Hileli. Hile. Arkadaş. Am, arkadaşlar şey kor, tabii ki korona geçince korn, koronayı atlatabilirse Türkiye ta, Yas, Yasir Yasir'le Efe'yle Ahmet'le filan. Yasir tanıyorsunuzdur şey ee, Pro oyun muydu? Oyun pro muydu? İş, işte o şey o, o yani o kanalı o yaptı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil butonundan bildirimleri açıp yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Hemen bay bay.